Mart bin dokuz yüz doksan ikide öğleden sonra on altı yirmi beş civarında kamyon şoförü Barbara Leverton, Wyoming'deki bir benzin istasyonunun körfezine girdi. Kahvesini yudumlarken terk edilmiş çöp torbalarına baktı. Çöp torbalarına ne kadar uzun süre baktıysa o kadar şüpheli hale geldi. Barbara yaklaşmaya karar verdi. Ön sesi haklıydı. Sıradan bir çöp torbası gibi görünen şeyin aslında genç bir kadının cesedi olduğu ortaya çıktı. Ceset çıplaktı ve karla kaplı bir setin üzerinde duruyordu. Dehşete kapılmış olan Barbara, kamyonun radyosu aracılığıyla diğer sürücüleri de bilgilendirdi. Polise bu haber hakkında bilgi verdiler ve kısa süre içerisinde olay yerine geldiler. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. Olay yerindeki müfettişler, kadının vücudunun konumundan dolayı kamyondan atıldığını, yani kadının başka bir yerde öldürdüğünü tespit etti. Otopsi ölümünden önce yaşadıklarının korkunç olduğunu ortaya koydu. Dövüldü, işkence gördü, boğuldu ve tecavüze uğradı. Ölüm nedeni ise sfenoid kemiğinin delinmesiydi. Katil burun deliklerinden birine muhtemelen bir buz kıracağı sokmuştu. Bu da kafatasının tabanına girerek aniden ölümüne neden olmuştu. Kadın yirmi dört ila otuz iki yaşlar arasında olduğu tahmin ediliyordu. Karakteristik özellikleri sezeryen izi, sol baldırında iz ve sağ göğsünde gül dövmesi vardı. Sol yüzük parmağında potansiyel olarak alyans olarak kabul edilen altın bir yüzük takıyordu. Müfettişler vücudunun yanında pembe iç çamaşırları ve eşortman da buldu. O sıradaki düşük sıcaklıklar cesedin ayrışmasını yavaşlattı. Bu yüzden durumu çok iyiydi. Müfettişler Jane Doe'nun yakında teşhis edileceğine inanıyorlardı ancak bu olmadı. Kadının imajı kamuoyu tarafından değerlendirildi ama ne yazık ki onu tanıyabilen kimse çıkmadı. Ancak öldürülen kadının vücuduna bir gül dövmesi yapan dövmeciyi bulmakla başarılı oldu. Dövme salonu Arizona'da bulunmaktaydı ve çalışanı müşterisini çok iyi hatırladı. Eyaletten eyalete seyahat eden bir otostopçu olduğunu söyledi. Bu ipucu konuya yeni bir ışık tuttu. Kadın onu arabasını alan kişiye kurban gitmiş olmalıydı. iki bin on bir yılında kimliği belirsiz bir kadınla ilgili tüm bilgiler, kimliği belirsiz kişiler hakkında bilgi ve kanıt toplayan bir sistem olan Ulusal Veri Tabanı'na girdi. Ayrıca olası eşleşmeleri otomatik olarak kontrol eden bir kayıp kişiler veri tabanını da içeriyordu. Buna rağmen kadının şu ana kadar kimseyle bağlantısı olmadı. iki bin on ikide Steve Woods'un en iyi F B I personellerinden oluşan özel bir görev timi kuruldu. Müfettişler bilim ve teknolojinin ilerlemesi sayesinde çözebilecekleri umuduyla eski çözülmemiş vakalara döndüler. Müfettiş grubunun ilgilenmeye başladığı ilk dava ise Sheridan County Jane Doe davasıydı. on üç Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Wyoming'de bir otoyolda hendeğinden genç bir kadının kalıntıları bulundu. Vücudun ileri derecede çürümesi nedeniyle kadın tanınamaz hale geldi. Yaşı on altı ile yirmi bir olarak tahmin ediliyordu. O ölmeden önce tecavüze uğradı ve işkence gördü.
Sheridan County Jane Doe kafatasına sert bir cisimle vurulması ve ardından hareket halindeki bir arabadan atılması sonucu ölmüştü. Özel bir güvenlik birimi iki vakayı karşılaştırarak soruşturma başlattı. Uzun sürmedi. Her iki kadında da cesetlerdeki D N A birbiriyle uyuştu. Wyoming Jane Doe'nun öldürülmesinden bir yıl önce on Mart bin dokuz yüz doksan bir'de Pamela Rose McCall'in cesedi Interstate altmış beş otoyolunun yakınlarında Tennessee'de bulunuyordu. Üç vakanın da koşulları birbirine benziyordu ve D N A testleri bu cinayetleri birbirine bağladı. Tüm bu cinayetlerin kimliği belirsiz tek bir fail tarafından işlendiği doğrulandı. Katilin çalışma tarzı ayrıntılar içermekteydi. Üçü de ya hamileydi ya da otuz iki yaş ve altı doğum öyküsü vardı ve kahverengi saçlıydı. McCall boğuldu, diğer Jane Doe muhtemelen dövüldü. Cinsel saldırıda her üç cinayette de sürekli olarak belirgindi. Takılar ve ayakkabılar da eksikti. Mayıs iki bin yirmide Iowa'da Waterloo'da eski bir uzun mesafe şoförü olan elli dokuz yaşındaki Clark Perry Baldwin tutuklandı ve Pamela McCall'in doğmamış çocuğunun cinayetiyle birlikte üç kurbanın öldürmesiyle suçlandı. Soruşturma, Baldwin'in bu cinayetlerle bağlantılı olduğuna dair ipucunu ortaya çıkaran D N A testlerine dayanıyordu. bin dokuz yüz doksan iki yazında Tammy, Evans'taki Illinois'ten Iowa'daki Grace College'a giderken yolda kayboldu. En son Illinois'teki otoyolun arabasında bozulduktan sonra görüldü. Görgü tanıkları yetkililere aracın yakınlarında yarı römork kullanan bir adamın görüldüğünü söyledi. Tammy'nin cesedi dokuz gün sonra Missouri'de bulundu. Cinsel saldırıya uğramıştı ve sekiz kez bıçaklanmıştı. Müfettişler Clark Baldwin'in Tammy'de dahil olmak üzere diğer birçok kadının öldürülmesiyle bağlantılı olabileceğine inanıyordu. Ancak Baldwin daha sonra Tammy Zeschke davasında şüpheli olarak reddedildi. Iowa Suç Soruşturma Birimi, Illinois Eyaleti Polis Departmanı ve Chicago F B I'de daha fazla soruşturma yürütmekte. Jane Doe, Bitter Creek Betty, Pamela Rose McCall ve Tammy'nin cinayetleri daha bugün de dahil olmak üzere çözülebilmiş değildir ve hala araştırmalar devam etmektedir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.